Değerli dostlar, selamünaleyküm. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu videoda pek çoğumuzun problem yaşadığı, ah şu meseleyi bir halledebilseydim neler neler başarırdım dediği bir meseleyi konuşacağız. Zaman yönetimini konuşacağız. Kendi tecrübelerimden hareketle bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Tabii öncelikle lisans yıllarına odaklanacağız. Çünkü zaman yönetimi melekesinin, buna bir meleke diyeceğim. Bu melekenin ve çalışma düzeninin kazanılması aslında lisans yıllarında halledilmesi gereken bir mesele. Dolayısıyla bunu lisans yıllarında halletmediğimiz sürece mezun olduktan sonra hayatın çeşitli meşgaleleri de artık devreye girince hemen hemen çok zor, başarılması çok zor, imkansız bir hale geliyor. O yüzden lisansın en başından itibaren bu melekeyi kazanmak için neler yapabiliriz, bunları konuşacağız. Tabii ki bunlar lisansüstü dönemlerinde de hayatın her aşamasında da denenebilir, uygulanabilir. Şimdi aslında ilk dikkat çekmek istediğim nokta, zaman yönetimi konusunda problem yaşamamızın en büyük nedeni aslında bir şeyleri zamanında yapmayı öğrenmediğimizden veya bir şeyleri zamanında yapmayı bir meleke haline getirmediğimizden kaynaklanıyor. Yani meşhur deyimle her şeyin bir zamanı var. Bu yüzden neyi ne zaman yapmamız gerektiğini konuşalım önce ki buradan zaten zaman yönetimine geleceğiz. Zaman yönetimi açısından her şeyin bir zamanı var derken şunu kastediyorum. Aslında biz lisans yıllarında altı şeyi zamanında yaparsak zaman yönetimini de öğrenmiş oluyoruz. Bunlardan birincisi lisansın en başında gündeme gelen dil meselesi. Yani özellikle bir ilahiyat öğrencisi açısından konuştuğumuzda bir ilahiyat öğrencisinin hazırlık senesinde Arapçayı halletmesi gerekiyor. Burada şöyle bir bakış açısına sahip olmalı. Benim bu bir senem var. Bu bir sene bir daha bana gelmeyecek. Dolayısıyla bu seneyi ben ne yapıp edip en iyi şekilde değerlendirip sene sonunda artık Arapça okuma, anlama, yazmaya dair bir problemimin kalmaması lazım şeklinde o seneyi en verimli şekilde geçirmeye çalışması gerekiyor. Burada aslında genel olarak dil öğreniminin yılı lisans yılı. Fakat hangi dilin bu? Birincisi Arapça, ikincisi İngilizce. Neden İngilizce? Şundan dolayı günümüzde artık İngilizce İslam araştırmaları ve İngilizce literatür çok ciddi bir boyuta ulaştı. Artık göz ardı edilemez derecede bir boyuta ulaştı. Dolayısıyla artık bir ilahiyat öğrencisinin nasıl Arapça bilmesi çok temel bir ihtiyaçsa kanaatimce artık İngilizce de aynı derece öneme sahip. O yüzden lisansın ilk senesinde hedef olarak Arapçayı halletmek, üç ve dördüncü yıllarda ise İngilizceyi halletmek bir lisans öğrencisinin dil konusunda hedefi olmalı. Eğer bunlar lisans yıllarında halledilmezse mezun olduktan sonra tekrardan bir dil öğrenme telaşına girmesi gerekecek bir lisans öğrencisinin. E, dolayısıyla da aslında uğraşman gereken çok daha mühim meseleler varken sen eskiden halletmen gereken bir şeyle uğraşıyor olacaksın. Bu da tercih edilecek bir durum değil elbette. Zamanında yapmamız gereken ikinci mesele ise yazı yazmayı lisans yıllarında öğrenmemiz lazım. Eğer ilmi çalışmalar yapmak istiyorsak, akademik çalışmalar yapmak istiyorsak yazı yazmakla alakalı bir problemimizin olmaması lazım lisans dönemi bittiğinde. Çünkü yazı yazmayı öğrenmenin yeri yüksek lisans değil veya doktora hiç değil. Dolayısıyla lisans döneminde en azından bunun melekesini kazanmamız lazım. Yüksek lisans ve doktora da işin tabiatı gereği bunun sadece gelişme aşamaları olmalı. Yoksa sıfırdan yazı yazmayı öğrenme meselesi mutlaka lisansta halledilmiş olmalı. Peki yazı yazmayı bir lisans öğrencisi nasıl öğrenir? Bunun herkese genel geçer uygulanabilecek bir reçetesi yok. Ben sadece kendi tecrübemi aktarayım. Bence bunun yolu bir lisans öğrencisinin bolca not almaya kendisini alıştırmasından geçiyor. O da lisans derslerinde hocaların anlattıklarını iyi bir şekilde not alarak ve hatta hocanın dediğini aynı şekilde kopyalama değil de hocadan duyduğunu o anda daha özet ve kendi cümleleriyle ifade edebilmeye çalışma. Bu aslında bir lisans öğrencisinin yazı yazmasını muazzam geliştiren bir şey. Sonradan o notları temize çekme şeklinde de olabilir. Sıfırdan bir yazı yazıyormuş gibi. Bunu da tabii yapabilmek için, yani zihindeki cümleleri yazıya dökebilmek için elbette bir kere ana dili, yani o not aldığınız dili çok iyi bilmek gerekiyor. Bu da yine günün sonunda Türkçe yeteneğine dönüyor. O yüzden bir lisans öğrencisinin dersleri dışında mutlaka bol bol kitap okuması, her bulduğu fırsatta edebiyat, roman vesaire dilini geliştirecek eserler okumalı. Yoksa bu yazı meselesi sadece teoride kalır. Lisans yıllarında halletmemiz gereken üçüncü bir mesele ise eğer akademisyen olmak ya da lisansüstü çalışmalar yapmak istiyorsak ALES puanı almak. Bu ALES puanını da lisansın üçüncü yahut dördüncü senesinde en geç almış olmamız gerekiyor. ALES genel olarak uzun soluklu bir çalışma gerektiren bir sınav değil. Bilakis Türkçe okuma ve anlama yeteneğini ölçen bir sınav. Dolayısıyla eğer senin zaten geçmişten gelen bir altyapın varsa, kitap okuma arka planın varsa, kitap okumayı seviyorsan, yani ana dilini kullanmayı, ana dilini iyi biliyorsan ALES konusunda senin tek yapman gereken şey lisans yıllarında sadece sınavın formatını tanımak olacak. O yüzden birkaç ayda çıkmış sorular üzerinden sınava hazırlandığın takdirde rahatlıkla ALES puanını alabilirsin. Bunları son seneye bırakmamak gerekiyor. Aslında anlatmaya çalıştığım şey bu. Bunları niye son seneye bırakmamak gerekiyor? Çünkü gerek dil puanı olsun, gerek ALES puanı olsun, bunlar zaten beş yıl geçerliliği olan puanlar. O yüzden lisans ikinci yıldan itibaren, üçüncü, en geç üçüncü yıldan itibaren bir öğrencinin bütün Y D S YÖKDİL sınavlarına, ALES sınavlarına girmesi gerekiyor. Eğer maddi imkanı el veriyorsa, vakti müsaitse mutlaka bu sınavlara girmesi gerekiyor. Çünkü hangi sınavdan kaç alacağınızı bilemezsiniz. Çok iyi hazırlandığınız bir sınavdan beklemediğiniz bir puan alıp neredeyse hiç hazırlanmadığınız bir sınavdan çok çok iyi bir puan alabilirsiniz. Açıkçası bende öyle oldu. Yani ben çok iyi hazırlandığım dil puanlarından istediğim puanı alamadım. iki üç ay böyle demlenmeye bırakıp sonra rahat bir kafayla girdiğim dil sınavından en yüksek puanımı aldım mesela. O yüzden sınavlara istikrarlı bir şekilde girmek lisans bitene kadar burada önemli. Sonra zaten iyi bir ALES ve dil puanını aldıktan sonra ileride sizden dil puanı istendiğinde siz istediğiniz puanı seçip istenen kuruma onu ibraz edeceksiniz. O yüzden sınavlara girmek lazım. Burada dördüncü husus, zamanında yapmamız gereken meselelerin aslında en önemlisi. Şundan dolayı en önemli. Mesele ne? Mesele iyi bir ortalamaya sahip olmak. Zamanında iyi bir ortalamaya sahip olmalısın. Çünkü dil puanı, ALES puanı gibi meseleler senin lisans yıllarından sonra da alabileceğin puanlar. Bunları sen mezun olduktan sonra da o sınavlara girmeye devam edebilirsin. Fakat lisans ortalamanı lisans yıllarından sonra yükseltmen diye bir şey söz konusu değil. Sıfırdan bir daha üniversite okuman gerek. Buna da kimsenin ne vakti ne gücü yeter. Dolayısıyla lisans yıllarında en baştan itibaren derslerini ciddiye alıp ders programını kendin ayarlayarak çalışman lazım ki en baştan o ortalamayı yüksek tutasın. Bunun yolu da şudur. Aslında bu bize zaman yönetimi ve çalışma düzenini öğretme konusunda en faydalı hususlardan birisi ortalamaya özen göstermek. Bu da nasıl olur? Bir dönem başında sen zaten ekle bırak haftası bittikten sonra her dersinde ilk dersine girdikten sonra ortalama bir dersin sana bir haftada mal olacağı yükü tahmin edebilirsin. Hoca sana zaten o vizede ne yapacağını, finalde ne yapacağını söyler, işte ödevleri görürsün vesaire. Dolayısıyla oturup senin bir haftalık bir program çıkarman gerekiyor. Benim şu kadar dersim var. Bu dersler günlük şu kadar derste olacağım. Bu derslerin şu kadar ödevi olacak. İşte ne bileyim her derse ortalama şu kadar vakit ayıracağım. Dolayısıyla sen böyle haftalık program yaptığında her dönem başında aslında senin günlük programın çıkacak. Günlük programın çıktığında da otomatik olarak haftalık, aylık ve dönemlik programın çıkmış olacak. Yani dolayısıyla uzun vadeli planlar yapmana gerek yok. Gününü planla, o zaten haftana yayılır, o aya yayılır, o döneme yayılır, o yıla yayılır. Dolayısıyla bu şekilde hem lisansını organize ederek, derslerini organize ederek hem de ortalamanı yüksek bir yerde tutabilirsin. Çünkü mezun olduktan sonra sürekli senin yakana yapışacak bu ortalama. Her yerde karşına çıkacak. O yüzden zamanında bunu halletmemiz lazım. Yine lisans yıllarında halletmemiz gereken, zamanında halletmemiz gereken beşinci mesele ise aslında eğer lisansüstü çalışma yapmak istiyorsan o çalışma yapacağın alanı belirleme meselesi. Bunu da lisans yıllarında yapman gerekiyor. Çünkü bunu eğer mezuniyetten sonra ya da mezuniyete yakın bir zamana bırakırsan mezun olduktan sonra senin mülakatlara girmen gerekirken ya da ne bileyim herhangi bir lisansüstü üniversitesi tercihi yapman gerektiği yerde sen bir alan aramakla meşgul olursun. Bununla vakit kaybedersin. Halbuki eğer gerçekten ilim talibi olmak istiyorsan, gerçekten ilmi çalışmalar yapmak istiyorsan senin bir kere alan aramak diye bir problemin olmaması lazım. Senin zaten bir alana meyletmen lazım. Dolayısıyla bunu da lisans yıllarında görmen gerekiyor. Nasıl görmen gerekiyor? Bu konuda zaten çok soru alıyorum. Hem bu şekilde de onu detaylı cevaplandırmış olayım. Hocam ben lisansüstü çalışmalar yapmak istiyorum ileride ama hangi alanda çalışacağımı bilemiyorum. Şu alanda seviyorum, bu dersleri de seviyorum veya karar veremiyorum. Bunun çok basit bir yolu var. O da şu. Lisans döneminde senin zamanla en geç ikinci, üçüncü sınıfta, en geç üçüncü sınıfta temel olarak hangi tür ilimlere meylettiğin anlaşılır. Bunu görebilirsin. Yani alet ilimlerine mi meylediyorsun? Dil ilimleri olsun vesaire bunlara mı meylediyorsun? Yoksa akli ilimlere mi meylediyorsun? Felsefe, kelam vesaire bunlara mı meylediyorsun? Yoksa daha böyle temel İslam bilimleri, nakli ilimlere mi meylediyorsun? Ne bileyim işte tefsir, hadis vesaire bunlara mı meylediyorsun? Bunları zamanla görebilirsin zaten. Burada yapman gereken şey şu. Hangi dersi daha çok dinlemeyi seviyorsun? Hangi dersin gelmesini dört gözle bekliyorsun? Hangi derste vaktin geçtiğini nasıl anlamıyorsun? Buradan hareketle hangi dersi seviyorsan o alanı kendi alanın olarak belirleyebilirsin. Yani neden bu şekilde sevgi ve meyil üzerinden e, vurguluyorum? Çünkü sen İleride akademik çalışmalar yaparken, yüksek lisans doktora tezi yaparken bu işe bütün mesaini harcayacaksın. Eğer sevmediğin bir alanda, sevmediğin bir konu çalışırsan bu senin için ızdıraptan başka bir şeye dönüşmez. Etrafında çok görürsün yani ya şu tez bitse de kurtulsak, ya şu bölüm bitse de kurtulsak şeklinde böyle serzenişte bulunanları çok görürsün. Neden? Sevmeden o işi yapıyorlar. Halbuki sen severek yaptığında o tez bitmesin istersin. O makale bitmesin istersin. Dolayısıyla burada bütün mesele sevdiğin alana yönelmek, sevdiğin konuyu çalışmak. Ve altıncı mesele nihayet aslında hepsinin özeti şu: zamanı yönetmeyi öğrenmenin zamanı lisans yıllarıdır. Ben neden lisans yıllarından bahsettim? Çünkü afaki bir konuşma da yapabilirdim. Zaman yönetimi şöyle önemli, böyle önemli, şu şöyle olmalı, böyle olmalı diye. Hayır, tamamen pratik bilgiler üzerinden ilerlemek istedim. O yüzden bir şeyleri zamanında yaptığımızda zaten aslında biz zamanı yönetmeyi öğreniyoruz. Şunu dediğinizi duyar gibiyim. E hocam bu kadar şeyi biz lisans yıllarında nasıl yapacağız? Zaten derslere zor yetişiyoruz, vizelere, finallere zor yetişiyoruz dediğinizi duyar gibiyim. Eğer zamanı yönetmeyi öğrenmek istiyorsanız bunları yapmanız gerekiyor. Bunları yapabilmen için de aslında öncelikle kendini tanıman gerekiyor. Yani kendini tanımaktan kastım ne? Öncelikle nasıl bir çalışma alışkanlığının olduğunu tespit etmen gerekiyor. Çalışma alışkanlığı konusunda senin dört temel alışkanlığını iyi bir şekilde tespit etmen gerekiyor. Nedir bu dört temel alışkanlık? Birincisi, mesela aynı anda tek bir iş mi yapabiliyorsun yoksa aynı anda birden fazla iş yapabiliyor musun? Yani ne demek aynı anda tek bir iş mi yapabiliyorsun? Mesela bir masanın başına oturduğunda senin iki üç saat boyunca tek bir işe mi odaklanman gerekiyor? Yani oturup senin bir ödeve odaklanman, bir derse odaklanman yarım saatini alıyor mu? Veya sen bir ödevin başına oturup bir hafta boyunca sadece o ödevle mi uğraşmak zorunda hissediyorsun? Yoksa o ödeve o gün bir saat ayırıp belli bir yerde bırakıp başka işlerle uğraşabiliyor musun? Bunu tespit etmen lazım. Aynı anda birden fazla iş yapmak da şu değil yani. Aynı anda önüne beş kitap açıp okumak değil. Şu, günde sen kırk beş dakika dil çalışabiliyor musun? Üstüne kırk beş dakika ALES çalışabiliyor musun? Üstüne iki saat bir alan okuması yapabiliyor musun? Aynı anda birden fazla iş yapmaktan kastım bu. Kısa vadede programlı bir şekilde birden fazla iş yapmak. Benim burada tavsiyem aynı anda birden fazla iş yapmaya kendini alıştırman. Çünkü etrafına şöyle bir bak, başarılı insanlar genelde bu işi becerebilenlerdir. Yani aynı anda birden fazla programlı bir şekilde birden fazla işle uğraşabilenlerdir. Fakat burada şöyle bir risk de var. Onu da hatırlatmadan geçmeyeyim. Bu sakın seni bir amiyane tabirle bir maymun iştahlı olmaya sevk etmesin. Aa ben aynı anda birden fazla iş yapıyorum deyip senin işin olmayan şeylerle de uğraşma sakın. Yani gidip o an ihtiyacın olmayan bir işle vakit kaybetme sakın. Yani mesela Arapça öğreniyorsun, Arapça çalışıyorsun. Aa ben Arapça öğrenebiliyorum. Hem de lisans derslerimi çalışabiliyorum. E o zaman ben demek ki birden fazla iş yapabiliyorum. E o zaman gidip bir de İtalyanca öğreneyim veya gidip bir Japonca öğreneyim deme. Senin o an o Japonca'ya ihtiyacın yok. O İtalyanca'ya ihtiyacın yok. Bunu kastediyorum. Yani neden özellikle bunu tavsiye ediyorum? Çünkü o beş yıla sığdırman gereken çok şey var. Eğer gerçekten mezun olduktan sonra hemen hayata atılıp hemen akademik çalışmalara başlayıp bir an önce böyle elle tutulur somut işler yapmak istiyorsan bu beş yıla sığdırman gereken çok şey var. Bunun yolu da zamanı yönetmeyi Öğrenerek aynı anda birden fazla iş yapabilmek. Aynı anda birden fazla iş yapmaya çalıştığında, bunu öğrendiğinde zaten otomatik olarak zamanı yönetmeyi öğrenmiş oluyorsun. Netleştirmen gereken ikinci alışkanlık ise çalışma ortamı konusunda nasıl bir yapıya sahipsin? Bunu iyi bilmen gerekiyor. Özellikle çoklu ortamlarda yaşadığın lisans yıllarında bunu iyi netleştirmen lazım. Ne demek çalışma alanı? Senin çalışabilmen için böyle özel ve sessiz bir mekana mı ihtiyacın var? Yoksa ben her yerde çalışırım mı diyorsun? Yani ne demek? İlla böyle kimsenin olmadığı ve tek başına olduğun, odaklanman için böyle bir mekana mı ihtiyacın var? Yoksa ben kafede de çalışırım, kafeteryada da çalışırım, otobüste de çalışırım, kütüphanede de çalışırım. Önemli değil mekanın neresi olduğu. Ben bir şekilde odaklanırım mı diyorsun. Bunu da iyi netleştirmen lazım. Eğer birinci seçenekteki gibi bir yapıya sahipsen ona göre ortamlar bulman lazım. Ya ben sessiz bir ortam lazım bana. E o ortamı da bulamıyorum. O zaman ben çalışmayayım deme lüksün yok. Eğer gerçekten ilim talibi olmak istiyorsan bu ortamı senin kendin bizzat bulman lazım. Tabii burada da yine ikinci benim tavsiye edeceğim husus hemen her yerde çalışabilme odaklı olmak. Buna da birazdan değineceğim detaylı bir şekilde. Üçüncü alışkanlık, çalışma zamanı konusunda alışkanlığını iyi bilmen lazım. Yani sen gececi misin, gündüzcü müsün? Gece mi daha iyi çalışıyorsun, gündüz mü daha iyi çalışıyorsun? Eğer gece daha iyi çalışıyorsan ona göre gündüzünü ayarlaman lazım. Gündüz daha iyi çalışıyorsan ona göre yatma kalkma vaktini ayarlaman lazım. Burada tabii yine benim tavsiye edeceğim şey gündüz çalışmak olacak. Çünkü fıtrata uygun olan da bu. Yani akşam erken yatıp sabah erken kalkmak. Bunu da bir şekilde netleştirdiğin zaman ve uygulamaya koyduğun zaman burada da zaman yönetimini çok rahat bir şekilde öğrenirsin. Tabii burada şunu unutmamak lazım. Herhangi bir alışkanlığa niyet ettiğinde yine kendine bir zaman tanıman lazım. Bu alışkanlıkların hiçbirisi bir günde iki günde kazanılabilecek şeyler değil. Bunlar bir ay, iki ay, kimisine göre üç dört ay sürmesi gereken şeyler. Ancak bunun sonunda melekeye dönüşüyor. O yüzden burada bütün mesele sebat ve istikrar üzere çalışmak. Dördüncü tespit etmen gereken alışkanlığın ise nasıl bir dinlenme anlayışına sahipsin? Bu aslında dengelemen gereken bir alışkanlık. Şu şekilde kastediyorum. Sen mesela bir saat çalıştıktan sonra on dakikalık bir molayla dinlenebiliyor musun? Bunu bir test et. Fakat bunu bir test et derken şunu kastetmiyorum. Ya ben bir saat çalışıyorum, on dakika bana yetmiyor. Ben o zaman bir saat çalışıp yarım saat dinleneyim şeklinde değil. Yani on dakika dinlenmeye alış demek istiyorum. Eğer abartılı bir dinlenme anlayışın varsa, günde dokuz on saat uyku uyuyorsan bir gece bu iş olmaz. Dinlenme anlayışından kastım aynı zamanda uyku düzeni de. Normal bir insan için altı saat, bir en fazla yedi saat yeterli bir uyku e, süresidir. O yüzden eğer bundan fazla bir uykuya sahipsen mutlaka bunu frenlemen, bunu dengelemen gerekiyordur. Veya iki saat çalışıp üzerine bir saat mola veriyorsan bunu azaltman gerekiyor. O yüzden dinlenme alışkanlığını da iyi bir kontrol edip ben acaba doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum diye mutlaka kendini test etmen lazım. Burada çalışma alışkanlıklarını tespit ettikten sonra bu çalışma alışkanlıklarını iyi bir şekilde uygulayabilmek ve zamanını iyi bir şekilde yönetebilmek için aslında son olarak değineceğim çok önemli bir husus var. O da şu: zaman çalıcılara karşı önlem almak.
almalısın. Ne demek zaman çalıcılara karşı önlem almalısın? Zaman çalıcılardan kastım şu: arkadaş ortamı, aile ortamı, hobiler vesaire. Artık seni gün içerisinde ilmi çalışmalardan alıkoyan ne varsa bunları zaman çalıcı olarak, olarak göreceksin. Bu zaman yönetimi konusunda zaman çalıcıları dengeleyebilmek çok hayati bir mesele. Tabii burada zaman çalıcıları dengelemen lazım, bunlara karşı önlem alman lazım derken asosyal bir insan ol anlamında bunu söylemiyorum. Her zaman dengeyi gözeteceksin. Nasıl dengeyi gözeteceksin? Mesela arkadaşlarınla haftada iki üç gün mü buluşuyorsun? Bir gün buluşacaksın. Haftada iki film veya haftada iki dizi mi seyrediyorsun? Bir tane seyredeceksin. Herhangi bir hobiyle mi uğraşıyorsun? Mesela bir hüsnü sat sanatıyla mı uğraşıyorsun? Günde iki saat mi ayırıyorsun? Bir saat ayıracaksın. Senin asli işin o değil çünkü lisans yıllarında. Burada temel kaide şu: ne kadar çok verirsen o kadar çok alırsın. Dolayısıyla sen bu beş yıla bu kadar çok şey sığdırmak istiyorsan her şeyden önce kendinden bir şeyler vermeye hazır olmalısın. Burada aslında bizim en temel problemimiz, biz aslında gerçekten hakkıyla çalışmıyoruz. Yani ne demek çalışmıyoruz? Çalıştığımızı zannediyoruz. Kütüphanede saatler geçiriyoruz veya ne bileyim masa başına oturup saatlerce çalıştığımızı zannediyoruz. Fakat aslında ben gerçekten çalışıyor muyum diye bir kendimize sormamız lazım. Veya ben çalışıyorum diye kendimi avutarak aslında oyalanıyor muyum? Bunun için de aslında her şeyden önce gününü tanzim etmen lazım. Bu da şu demek: günün her anında yapacak bir işin olması lazım zihninde. Gün içinde karşılaşabileceğin her anın için, ki bu rutin olarak genelde bellidir. Yani bir insanın gün içinde uğraştığı şeyler, gidip geldiği yerler ortalama bellidir. Bunları bilerek her birine yönelik bir çalışma materyali belirlemen lazım. Tabii bu çalışma materyalini belirlemeden önce yapman gereken işleri bir gün içerisinde bir insan olarak, bir öğrenci olarak, bir anne baba olarak, ne bileyim bir öğretmen olarak artık hangi vazifedeysen, toplum içerisinde hangi konumdaysan, senden ne bekleniyorsa veya senin yapman gereken neyse bunları şöyle bir şapkayı çıkarıp bir önüne koyacaksın. Yapman gereken işleri bir tespit edeceksin. Bu işler arasında, senin şahsi işlerin arasında en öncelikli olan işi en müsait ve en dinç vaktine koyacaksın. Yani mesela klasik ilim taliminden örnek verelim. Bir tez mi yazıyorsun? Yüksek lisans doktora tezi mi yazıyorsun? Günün en müsait vaktini bu tez çalışmasına ayırman lazım. Yani mesela örnek veriyorum, sabah on ile on iki arası en sessiz, sakin, kimsenin sana herhangi bir müdahalede bulunmayacağı en risksiz zaman aralığı diyelim ki sabah on on iki veya akşam on on iki veya hafta sonu sabahtan öğlene kadar, artık neyse kendiniz bunu belirleyeceksiniz. O vakti tezinize rezerve edeceksiniz. Günlük veya haftalık fark etmez, ne kadar zamanınız varsa. Başka bir iş yapmayacaksın orada. Veya ne bileyim diğer ikinci, üçüncü önceliğe sahip işleri daha az zihinsel mesai gerektiren, daha az odak gerektiren yerlere ayıracaksın. Yani mesela günde yarım saat otobüste yolculuk mu ediyorsun? Otobüste akademik bir kitap okuma. Otobüste normal vakitlerde okuman gereken bir roman oku, bir tarih kitabı oku veya bir video izle. Günlük yirmi dakika gidiş, yirmi dakika geliş yürüme mesafen mi var? Bak sana ne güzel kırk dakika. Her gün kırk dakika senin bir şey yapabileceğin an var demektir. Ne yapacaksın? Güzel bir podcast serisi bul. Ne bileyim güzel bir video bul. Yani izlemek zorunda olmadığın, dinleyerek de anlayabileceğin bir video bul. Bak mesela benim tefsir derslerini izleyebilirsin. <laughs> Reklam yapmadan da geçmeyelim.
Yani dolayısıyla çalışmayı sadece masa başında yapılan bir iş olmaktan çıkarmak gerekiyor zihnimizde. Günün her şartında benim yapabileceğim bir işler olmalı. En az odak gerektiren, en az zihinsel mesai gerektiren meseleleri en yorgun olduğun, yapmasan da ol- olabilecek vakitlere bırak. Yani mesela diyelim ki günlük mü yazıyorsun? En basit bir örnek veriyorum. Yatmadan önce, yatağına girerken onu yaz. En böyle dinç vaktinde yapma onu. Dolayısıyla değerli dostlar, bütün bunları zaman yönetimi konusunda yani toplayacak olursak bir şeyleri zamanında yaparsak ve bir şeyleri zamanında yaparken onları planlı yapmaya çalışırsak aslında biz zamanı yönetmeyi öğrenmiş oluyoruz. Ve tabii burada da kendi çalışma alışkanlıklarımızı iyi tespit etmemiz gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Özellikle lisans yıllarının henüz başında olan kardeşlerime bu videoyu ithaf etmek istiyorum. Onun dışında da zaten mutlaka Allah'ın izniyle herkesin alabileceği bir şeyler çıkacağını düşünüyorum. Dolayısıyla videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Selamünaleyküm.